Gerçek mümin. Her nefes ve adımında Allah'a muti, Kur'an'a bağlı, Hazreti Muhammed'in yolunda en küçük günahına dahi gözyaşı ve istiğfarlarla karşılık veren gerçek müminler. Bunlara siz veliler deyin, efendim, bunlara siz muhlis kullar deyin, bunlara siz salih kullar deyin. Bunlar birinci zümre muhterem Müslümanlar. Teveffena müslimine ve elhikna bir salihin diye müezzin efendiler bazen duadan evvel okurlar ya muhterem Müslümanlar. Güzel bir dua. Teveffena müslimine ve elhikna bir salihin. Ya Rabbi son nefesimizde bizi Müslüman olarak nezdine çek. Mahşerde de salih kullarına ilhak eyle. Huzurullah'a varırken Hazreti Muhammed'in sancağı altında ve salih kulların içerisinde çağır bizi ya Rabbi. Bunlara şeytan da zarar veremiyor muhterem Müslümanlar. Ya, ya. Şeytan aleyhillâne, geçen dersimde Hazreti Adem'den bahsederken söyledim size, hatırlayacaksınız. Barigâh-ı mecdi uluhiyetten kovulunca bana fırsat ver, mahşere kadar onlara musallat olacağım. Öylece de oldu muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hak o anda buyurdu ki o fırsatı verirken, İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Kapı Camii'nin muhterem cemaati kulak ver. Cenab-ı Hak böyle buyuruyor şeytana mühlet ve ömür verirken, İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Ben isterseniz kendi tabirimle şöyle söyleyeyim. Ey melun, elinden geleni yapmaktan geri kalma, benim gerçek kullarıma sen zarar veremezsin buyuruyor Cenab-ı Hak. Diğer ayet-i cellede onların sağından geleceğim, solundan geleceğim, önünden varacağım, arkasından geleceğim. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın ama ey alemlerin Rabbi, onlara varlığımı, benliğimi göstereceğim diyor şeytan aleyhillâne. Ancak şöyle diyor, İlla ibadeke minhumul muhlasin. Onun içerisinde, onlar içerisinde yirmi dört ayar altın gibi muhles kullara ben bir zarar edemem diyor. Müslümanlar. Aa, efendim? Aa, aa. yirmi dört ayar altında bakır karışık olmaz ya muhterem Müslümanlar. Saraflar öyle derler. yirmi ikisi bile oldukça tertemiz pırıl pırıl. Öyle olunca mümin kulların yirmi dört ayar altın gibi kalbi her an üç yüz altmış beş gün, yirmi dört saat, hatta her nefes kalbi Allah ile beraber. Kalbi Allah ile beraber. Büyüklerden bir zat öyle diyor. Müslümanlar, yahu senin servetini falan ne yapacağım? Bundan haber versen bana Müslüman. Senin servetini, makamını filan ne yapacağım ben? Büyüklerden bir zat öyle diyor. kırk yıl kalbimin kapısında bekledim Rabbim diyor. kırk yıl kalbimin kapısında bekledim. Kalbime senden gayri bir şey koymadım Allah'ım diyor. Yine büyüklerden bir zat kırk yıl uykumda da Rabbimden gaflet etmedim diyor. Böyle olunca bu zatın da Peygamber Efendimiz gibi abdesti bozulmaz efendiler. Böyle olunca uykusundan da Rabbisinden gaflet etmeyince bu zat uyuduğu zaman da abdesti bozulmaz ama edeben kalkınca abdest tazeler. Edeben. Çünkü kendinde dalgınlık yok, gaflet yok. Her an Rabbisiyle beraber. Peygamber Zişan Efendimiz hep duyuyorsunuz tabii, söylüyoruz. Uyuyorlar, kalkıyorlar, namaza duruyorlar. Ayşe validemiz uyudunuz ama ya Resulallah, ya Ayşe, tenamu aynaya ve la yenamu kalbi. Gözüm uyur ama benim kalbim uyumaz ya Ayşe buyururlardı. Ya yirmi dört saat kalp Allah, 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 kalp. <laughs> Aşk eri öyle diyor, Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar, gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu, dört, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin? Dünya nerede? Bırak sen bu hikayeleri diyorsanız bana açık söyleyin, gelecek cuma çıkmayın kuzum. Siz kendinize göre bir hoca bulun. Evet.
Yok hocam öyle değil. Sen bize Allah'ımızın kurbiyetinden bahset. Biz yine dinleriz de yapacağımız kadarını, becerebildiğimiz kadarını yaparız diyorsanız, eh gelecek cuma sağ olursam yine derse çıkacağım inşallah. Muhterem mümin kardeşlerim. Ya.